Sabahleyin bir kereden bir gürültü koptu. O gürültüde o bina olduğu gibi karşı binanın hem girişine hem üst katına, iki yan dükkana zarar verdi. Tabii büyük bir gürültüyle toz toprak beraber havaya kalktı. Allah muhafaza, kimse yoktu. Gereken tedbirler alınmıştı da kimseye bir zarar olmadı. Olan sadece iş yerine, dükkanları oldu.